Herkese merhaba sevgili çamaşır severler. Bugün mutluluk var bizim evimizde. Çünkü kızımla damadım Isparta'dan geldiler. 10 gün kadar buradalar. Yol yorgunu geldiler. Şu anda onun için göremiyorsunuz onları ama az sonra onlara da çalıştıracağım. Biraz dinlensinler. O zaman onlara da şöyle bir kamerayla ufak bir çekim yaparım. Gelir gelmez hemen üstlerini başlarını çıkarttılar. Uzun yoldan geliyorlar. Makineyi açtım. Makinede şu anda onların çamaşırları yıkanıyor. Ve benim başım kapalı bugün. Çünkü yemek yapıyorum. Biraz fazla yemek yapacağım bugün çeşit olarak. En azından yarına da kalsın ki yarın yemekle uğraşmayalım ve dışarıda dolaşma imkanımız olsun. Telaşımız olmasın en azından, yemek telaşımız. Eve geldiğimiz zaman yemeğimiz hazır olsun diye. Ne yemek yapacağız? Biber dolması yapacağım. Kıymalı, etli. Elmalı tart var. Elmaları kızıma ve damadıma soyduracağım. Birisi soyacak, diğeri rendeleyecek. Daha önce bu işi kocam yapardı. Biraz zahmetli oluyor çünkü elmalı tart yapmak. Hem bir sürü elma soy, sonra rendele falan. Hamurunu yap. Uğraşmalı. O yüzden kocam derdi ver bana oturduğum yerde yapayım diye salona götürdüm tepsinin içinde. O soyardı, rendelerdi. Ben de kolayca hemen elmalı tartımı yapardım. Milföy hamurumu çıkardım erisin diye. Henüz taş gibi erimemiş. Onu da beyaz peynirli maydanozlu ve kaşar peynirli olarak ufak üçgen şeklinde yapacağım. Bir de mercimek çorbam var, pişti. Mercimek çorbamın içinde de sadece mercimek, tereyağı, tuz ve soğan var. Salça yok. Asla yok. Çünkü salça mercimek çorbasının tadını bozuyor. Şimdi bu biraz dinlensin. İyice şöyle bir kabarsın. Ondan sonra blenderdan geçireceğim. Süzme mercimek çorbası mis gibi olacak. Üstelik tereyağlı. Üzerine de biraz böyle zeytinyağı ve kırmızı pul biber kaynatıp da gezdirdi mi oh mis. Renkli çamaşırlar var makinenin içinde. Şu anda artık son sıkmayı aldım. Ek durulama falan da yaptım. Tabii bu arada video çekmedim mi kaçırır mıyım? Tabii ki çektim. Deterjanı biraz fazla kaçırmışım. Bir sudlok yaptı. Oh! Çok hoşuma gitti ve hemen kamerayı açtım. O kısmı aldım. Kısa bir video olarak bu videodan önce yüklenecek zaten. Onu da görürsünüz. Biberlerimi ayıkladım. Beyaz sirkeli suda bekleteceğim biraz. Onlar beklerken de kıymayla pirinç, soğan falan işte. Onlarla iç harcımı hazırlayacağım. O arada kızım da uyanmış olur. Ona da hemen elmaları kakalarım. Biberlerin bu tohum kısmını atmıyorum, sap kısmını. Şöyle tohumlarını kesiyorum. Şu üst kısımlarında domates yerine dolmanın üzerine koyuyorum. Taşmasın diye.
Bazı kişiler çünkü domates de sevmiyor öyle pişmiş domates yemeği. Bu şekilde iyi oluyor. Bu arada başımı kapalı gördünüz. Çünkü başımı kapatıyorum. Yemeklerin içine kıl düşmesin, saç teli çıkmasın yemeklerden diye. Çünkü dünyanın en çok sevilen ve en nefret edilen şeyi saç kılıdır. Yani annenizin saçını severken sevgiyle içiniz titrer. Ama annenizin saç teli yemekten çıktığı zaman sıkıcı olur. Ne garip değil mi? Annenin saç teli hem çok seviliyor hem de aynı zamanda yemekten çıktığı zaman da sıkıntı yaratabiliyor. <laughs> Şimdi şu beklemeye basalım. Aferin. Kızıma video çekmeyi öğretiyorum. Gel şimdi şöyle. Heh. Elmalımızı da çek. Elmalının daha tarçınları ve toz şekeri girmedi tabii. Dur. Şimdi şöyle sonra bitmişini çekeriz. Kapat. Parmağını tutma ama oradan. Heh, aferin sana. Mantımızı da çek. Şimdi mantı yiyeceğiz.
Aferin.
Evet şöyle çevir.
Bayağı becerdin sen bu işi.
Şimdi buraya gel, buraya buraya. Heh. Şimdi tarçınımızı koyalım. Görüyor musun? Evet. Toz şekerimizi de koyalım hemen. Nerede toz şekerimiz? Burada. Tripod yerine seni kullanıyorum şu anda. Böreklerimiz yandı mı? İçindekiler acaba yanmamıştır. Koku gelmediğine göre yanmamıştır. Evet. Mis gibi kokuyor. Neyse, dibini ben sıyırayım.
Şimdi bunun üstüne biraz da kalan hamuru rendeleriz. Kıtır kıtır olur üstü. Balkar bayram yapacak gelince. Hem milföylü, kaşarlı börek hem elmalı. Oh! Anası artık üşengeç oldu. Tamam. O kadar çok bulaşık çıkartmışım ki makineye sığmadı. Bunlar da ikinci partiye kaldı. Oo, bak yine aynı şey oldu. Bir gün böyle video çekerken elmalı nasıl yapılır diye pudra şekerini serperken şunun kapağı bir çıktı. Olduğu gibi bütün pudra şekerleri ve ben onu o şekilde yüklemiştim. Nerede gel çayı vereyim kızım.
Şimdi hemen çekecek misin?
Çekiyorum zaten şu anda. Geç gel, kapatacağım zaten.
Dur çayım var orada.
Kız evlat başka oluyor. Değil mi? <laughs> Pek de memnun değilsin ama.
Yok ya.
Mecburiyetten yapayım.
Şimdi düşünüyorum.
Ne düşünüyorsun?
Yazın Muhammed yüzük küpe bozacak bana. Sen de bir telefon alırsan pişti oluyoruz.
Ha, iki ayak oldun diye hemen telefon mu?
Yani Evet, telefon.
Bunun da değerli gibi telefonu. Ne edecek bilmem telefonu var ya telefonu.